Arkadaşlar merhaba. Çevre Düzeni Planı Hazırlama kursuna hoş geldiniz. Bu kursumuzda bir bölü yüz bin ölçekli Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu çevre düzeni planlarını öncelikle koordinatlandırıyoruz. Daha sonra üzerinde bulunan detayları sayısallaştırarak bir plan hazırlıyoruz. Bu uygulamamızda Karabük ili, Karabük il merkezi, daha doğrusu merkez ilçe, Karabük merkez ilçeyi şu görmüş olduğunuz detayların sayısallaştırmasını yapacağız ve bunu Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü yönetmeliğine göre yapacağız. Kurs içeriğimiz şöyle arkadaşlar. Öncelikle paftaları indirmeyi gösteriyorum. İndirdiğimiz paftaları P D F'ten J P E G'ye dönüştürüp daha sonra bunları georeferanslama işlemlerini gösteriyorum. Georeferansladıktan sonra bir veri tabanı oluşturuyoruz. Bu veri tabanında polygon, polyline ve point katmanlarına subtype'lar oluşturuyoruz. Ve bu subtype'lardan yola çıkarak e, lejant stillerini oluşturuyoruz. Bir lejant kütüphanesi oluşturuyoruz. Stil kütüphanesi. Daha sonra tek tek detayları çiziyoruz ve sonuç olarak çıktığı bir harita hazırlıyoruz. Nasıl bir harita elde ediyoruz onu da göstereyim. Çalışmamız sonucunda şöyle bir sayısal çevre düzeni planı haritası elde edeceğiz arkadaşlar. Bunu P D F ve JPEG formatına çıktı almayı, aynı zamanda burada bulunan lejantların ne kadar alan kapladığını bunları da hesaplayarak kursun sonunda gösteriyorum arkadaşlar. Umarım faydalı bir kurs olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.